Arkadaşın sorusu elle boşanmaya caizlik olabilir mi diye. Arkadaşlar o zaman çok efkarlanıyorum. Yemen olaylarından, Suriye'deki olaylardan ben delireceğim, bir miktar alkol kullanayım diyene ne demeliydim ben? Ona da izin vereyim mi? Sadece doktorun belli hastalıklardan dolayı elle boşalmak zorundasın dediği evli insanlar bile var. Tıbbi bir konu bu. Bir arıza, bünye arızası. Onu şeriatımız doktorun emrini müftünün emri kabul eder İslam. Uzman bir doktorun emri müftünün emridir. Şeriatımız böyle bir şeriattır. Ama uzman olacak tabi. Artı zindana düşmüş veya zindanvari bir yerde bulunan bir Müslümana da şeriatımız bu konuda ruhsat veriyor. Fetvası bu. Ancak ben kardeşlerim olarak abiniz sıfatıyla şeriatımızın ayıp, utanma diye kabul etmediği bir konu olduğu için size söylüyorum. Gençlerin abisi olmakla iftihar ediyorum. Kıyamet günü işime yarayacağını düşünüyorum. Gençlere en pratik cevaplarımdan biri arkadaşlar, buna bulaşan evlendikten sonra da kurtulamayabilir bundan, dikkat edin. Aile huzursuzluklarının evlendikten 6 ay sonra ulan boş bir karıyla evlenmişiz biz diye kabadayılık numaralarının temel nedenlerinden biri bu hastalıktır. Sigara gibidir. Doktora gider, hastanenin önünde son çekişini yapar, söndürüp öyle gider onkoloji bölümüne. Doktor da sigaraya devam ediyor mu? Abi ara sıra işte, ara sıra dedi, hastanenin önünde bile içiyordur. İnsanoğlunun alışkanlıklarını bırakması çok zor arkadaşlar. Bu alışkanlıklar ne kadar erken yaşta başlarsa o kadar geç yaşta bitiyor. Bazen de bitmiyor. Yaşın geçi yok çünkü. Yaş 60 deyince ağaca genç olabiliyor insanların kafası. Yani bu hastalık bu, evlilikten sonrasının temel sorunlarından biri olarak kabul edebiliyorsa kafa, o zaman ona bir çare buluruz. Yani bir açık kapı bulunabilir. Boşanma en basit sonucu olabilir bu hastalığın.